Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Taner Sins şampiyon tanıtımı izleyeceğiz, iyi seyirler. İlk önce pasif yeteneğiyle başlayalım. Taner Sins karşısındaki rakibi kafes dövüşüne davet eder. Bunu duyan rakip şampiyon korkup 5 saniyeliğine 50 zırh kaybeder.
Buradan Sağlık Bakanlığı'nı kafes dövüşüne davet ediyorum.
Q yeteneği Taner Sins sikerim Tony'yi ha amına koyam der ve de rakibe susturma verir.
Sikerim Tony'ni de amına.
W yeteneği Taner Sins yakınlarda cam bulursa camı kırar ve de yere düşen cam parçalarının üstünden geçen rakip yavaşlama ve de hasar yer.
Vay amına.
E yeteneği Taner Sins ağzında havai fişek patlatır. Taner Sins ağzında havai fişek patlatırken yakında rakip varsa hasar yer ama eğer rakip yokken E yeteneğini kullanırsa amına koyum ambulans deyip öksürür ve de 150 can yeniler.
Nefes alamıyorum. Amına koyayım ambulans.
R yeteneği Taner Sins yüksek bir sesle eğer ben gerçek Joker değilsem tüm dünya alem beni siksindir. Bu altının kullanımı şöyledir. Taner Sins eğer ben gerçek Joker değilsem tüm dünya alem beni siksindir. Ve de eğer gerçekten şansına Joker gelirse Taner Sins Joker'e dönüş tüm rakiplere 300 vurur fakat şansına Joker çıkmazsa 150 eksi hasar yer. Ben size şöyle örnek vereyim, bu R'nin iki şansı var, ya Joker olur ya da Joker olmaz.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim. Sikerim seni Yasin ha. Beni sinir etme bak. Ananı sikeyim.